Selamun aleyküm ya eyyühellezine amenu velil müminun vel müminatun. Güzel kardeşim, tekrar olarak diyorum ki yani bunu dilimize uygulayarak hiçbir şeyhi, alimi putlaştırıp da Allah'ın kelamını, Peygamberin sünnetini, hadis-i şerifin önüne koymayalım. Güzel. Şimdi bugün Cübbeli Ahmet, Yaşar Nuri Öztürk, efendim mesela Bayindir, Abdülaziz Bayindir gibi. Yani kişiler öne çıkarılmış. Yani burada öne çıkarılacak olan Allah'ın kelamı, Peygamberin sünneti, hadis-i şerif, şerefli hadisleri ve buna bağlı olarak içtihat yapmış olan mezhep imamları. Şimdi gidiyorsunuz bu adamlara soruyorsunuz. Yani bu adamların fetvasıyla mı amel edeceksiniz kardeşler? Ya bu kadar yani batıl olmayalım. Şimdi gecenin üçte birinde mesela oruca biraz erken kalktığın zaman kadıncağız o aile yemeğini hazırlar, oturursun, Allah'ı zikredersin. Orada duruşun bile bir ibadettir, bekleyişin ibadettir. Allah Celle Celaluhu diyor ki insanoğlu, ey diyor, gecenin üçte biri yakın bir zamanda yalvaran yok mu, ne isterse vereyim. İşte o zaman da Allah için bir gözyaşı dökelim be güzel kardeşlerim. Yani şimdi Abdülaziz Bayindir astronomi bilgisine sahip oldu. Gene bir yanlış buluyor. Ya bizim bu kadar İslam enstitüleri var. Bu işleri kollayanlar var. Onlar bulamıyor Abdülaziz mi? Ya bunda alerji var işte. Peygambere karşı bir alerji var. Vehhabi hastalığı işte. Bu hastalığa yakalanmış. Hep bu yanlış bulacak. Ya arkadaş, kimlere beni bağlıyoruz ya? Toplum yumuşak, yılkık toplum olmuş. Bu devirde mert, yumruğu mert, ölümü göze almamış insanların peşinden gitmeyin. Böyle yılpık adam. Yani şimdi bir taraftan iyi tarafları olabilir. Adamı diyorsun, sahabeler altın yüzük takmadı. Ya Yaşar Nuri, bu devirde bu olur mu? Diye cevap veriyor. Bir taraftan abdest suyuna alkoldan, yani bunda namaz kılar mısın, kılmaz mısın? Akıllılık yapacak. Ya bir Müslüman onu bilirse zaten kılmaz. Sana mı soracak? Allah'tan korktuğu için. Allah da bu hoşuna gider Allah. Senin hoşuna gitmiyor. Sen ilah mı oldun kardeşim ya? Ya bu zırvaları bırakın güzel. Şimdi Yaşar Nuri Öztürk'ü yani bu söyledikleri tamam düzelmiştir artık inşallah. Kur'an'a koruması bu söylediklerini aşar. Allah razı olsun. Yani Risale-i Nur'ların Kur'an'la yarıştırılmasına karşı bir konuşma yapmıştır. Allah binlerce razı olsun diyorum. Güzel kardeşlerim. Şimdi Said Nursi Hazretleri'ni yani peygamber gibi tapan adamlar var. Ben burada bin dokuz yüz seksenden beri mücadele ettim onlar. Onların Risale'yi şualarında okuduk. Nur değildir, sözdür. Şimdi burada basite indirerek konuşalım ki yani halkımız anlasın. Böyle süslemeli konuşmalarla yani bana bilgili adam diyecekler, şu bu bunlar. İhtiyacımız yok. Said Nursi Hazretleri buyurmuştur ki ben Kur'an'ı, İslamiyet'i yani bir güneş gibi parlatacağım. İşte burada bir yanılgı. Allah'ın Kur'an'ı nurdur. Yani biz imtihandayız. Sen ister yap yapma. Allah nurunu tamamlayacak. Madde bir. İkincisi, siz baharda geldiniz, ben kışta geldim. Ya sen kendin mi geldin? Allah mı getirdi? Ben diyebilirdi, kışın doğdum. Yani bu doğdum, doğruldum Allah tarafından, yani bu bizim elimizde olan bir şey. Yani burada kitaplarda bazı öyle bir açıklama yapmamışlar ki bunlar. Hadis-i şerifleri bile sanki yani öyle anlar bunu bilmeyen insan. Ee, Said Nursi söylemiş gibi. Peygamberin hadisi. Öyle lanse ediyorlar. Açıklamıyorlar. Sanki çok üstün bir şeymiş gibi yani. Atomu bulmuş. Efendim uzaya sanki çıkmış gibi. Yani bizdeki işte bu entelektüel tapınma, yani entel olduğumuzdan o adamların biraz fikri anlatı din üzerine entelektüel yani çok büyük alim, profesör, halbuki bir şey icat ettiği yok yani. Peygamberimiz kırkta söylediğini kırkta birini söylüyor. Bunu Hazreti Ali ne dedi? Ben Özü Besmele'deki bir noktayım dedi ya. Kardeşim daha ne gidelim? İlim kapısıdır bu ya. Daha kime gidiyorsun yani? Kimden ders alacaksın? Şimdi Cübbeli Ahmet Efendi ne diyecek? Şeyini derse onu diyecek. Yani büyütecek, yani bunun şimdi bunlar bir posta oturması lazım. Oturmuşlar. Ya diyor ki benim arkamda şeyhim var diyor. Ya benim arkamda Allah'ım var kardeşim. Her tarafımda ya. Ya sen Allah'tan başka kimseye güvenirsen kaybedersin. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu ilmi istediğime verir. Zenginliği de e, yani ilmi isteyene veririm, zenginliği de istediğime veririm der. Yani bu hadis-ül kutsi gibi olan bu hadiseyi bunlar pasifize ederler. Yani Allah insana ilim veremezmiş. Arkadaş yirmi senedir Allah Celle Celaluhu bizi uyutmuyor, yazdırıyor. Ama biz kendimize bir adam bulamadık. Herkes satılmış. Ama bu yazılmakla Kur'an'dan ayrı bir şey yazdırmıyor. Kur'an'a dayanarak. Kur'an'ın emrinde, peygamberin emrinde. Eh?
İşte bunda bir beis yoktur. Adam bana yazıldı. Ben şimdi Said Nursi Hazretleri reenkarnası efendim seksen kere geldim. Ya bunlar olmaz kardeşim. Bunlar şirktir ya. Bunlar Hindulardan gelmiş bize. Nasıl? Efendime söyleyeyim. Bu tarikat ehline de eski Yunanistan'dan. Efendime söyleyeyim. Hinduizm'de e, eski İranların İranlıların yani bu eskiden bunlar kendileri çok aristokrat sanıyor. Yeni bir hani eski Roma gibi bir kültür kurmuşlar. Bizans'a savaş kendilerini beğenmişler ve kültürde de çok üstün olduğunu zannettiklerinden dolayı yani bu ayrı yollara gidilmiş. Tasavvuf ehli buradan örnek almış. Ya tasavvuf aynül yakın, ilmel hakkal yakından üstün olamaz. Kur'an'dan ayrı bir şey değil. Yani bunu ayrı çıkaranlar kendilerine bir akol kurup ayrı bir tahta oturmak. Kendi ilimlerini Kur'an adına kendilerini öne çıkarıp kendi fikirlerini yayıp övünmek bir felsefistler gibi yani. Ama iyileri de vardır yani. Biz burada şimdi kötüleri söylerken bunlar ayıklamak babında söylüyor. İyileri vardır illaki yani. Fakat iyi olan da Allah ve peygamber yolundan yani taviz vermez. Ne diyor peygamberimiz ya? Beni diyor ya. Sözün başında, sonunda, ortasında anınız diyor ya. Beni yemek kabı yap, gibi yapmayın acıktığınız gibi diyor ya. Daha bundan daha ibret alın ya. Utanın kardeşim ya. Gidiyorsunuz. Cübbeli Ahmet mi bu dinin şeyi ya? Bu dinin sahibi ya. Adam şeker hastası. Bir konuştu bir konuştuğuna uymaz bu adamın. Gider kutup diye Kadir Şeyh'in elini öper Kıbrıs'a. Ertesi gün adamı salak der. Kutup der yüzüne karşı. Yani bunu artık televizyon videolarda belli kardeşim ya. Ben onun hakkında Allah onu da ya şunu da söyleyeyim. Bir delikanlı. Bugün Ahmet Cübbeli, Yaşar Nuri. Ondan sonra yani bu gibi adamlar, Bayindir gibi adamlar. Çok büyük ilim vardır bak, delikanlı. Ama nefislerine, nefislerine bu ilmi Allah ve Peygamber'den kullansınlar. Ben bunları sırtımda taşıyacağım. Alnından öpeceğim. Bana gelsinler yumruksunlar kafamı yesinler. İlim var bunlarda. Güzel kardeşlerim bu dini dağıtmayın ya. Allah ve Peygamber için, Allah ve Kur'an'dan şey yap. Bir kimse dinin manasını kendi reyiyle verse, isabet etse hata etmiştir. Hazreti Cündep radıyallahu anh'dan Nakledilen bu hadis-i şerifte ya isabet desen diyor. Siz ne isabet ediyorsunuz ne bir şey ya. Onun lafı, bunun lafı, şu şeyhin lafı, şu şeyh bu kadar büyük, bu alim bu kadar. Ya Allah'ın kelamı üstünle beraber peygambere bildirdiği Cibril'ime üstündür. Bu tartışılmaz. Hep bir olalım güzel kardeşim. Selamun.